Mona Rosa Siyah güller, ak güller Gülcenin gülleri ve beyaz yatak Kanadı kırık kuş merhamet ister Ah senin yüzünden kana batacak Mona Rosa Siyah güller, ak güller Ulur aya karşı kirli çakallar Ürkek ürkek bakar tavşanlar daha Mona Rosa, bugün bende bir hal var. Yağmur, iri iri düşer toprağa. Ulur aya karşı kirli çakallar. Açma pencereni, perdeleri çek. Mona Rosa seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Mona Rosa, ben öteliyim. Ben bir deliyim. Açma pencereni, perdeleri çek. Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi. Bende çıkar güneş aydınlığına. Bir nişan yüzüğü, bir kapı sesi. Seni hatırlatır her zaman bana. Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ve vardır her vahşi çiçekte gurur, bir mumun ardında bekleyen rüzgar, ışıksız ruhumu sallar da durur, zambaklar en ıssız yerlerde açar, ellerin, ellerin ve parmakları bir nar çiçeğini eziyor gibi, ellerinden belli olur bir kadın denizin dibinde geziyor gibi. Ellerin, ellerin ve parmakların. Zaman ne de çabuk geçiyor ona. Saat on ikidir söndü lambalar. Uyu da turnalar girsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman ne de çabuk geçiyor mu? Akşamları gelir incir kuşları. Konarlar bahçemin incirlerine. Kiminin rengi ak, kiminin sarı. Ah, beni vursalar bir kuş yerine. Akşamları gelir incir kuşlar. Ki ben monaroza bulurum seni. İncir kuşlarının bakışlarında. Hayatla doldurur bu boş yelkeni. O masum bakışlar su kenarında. Ki ben Mona Rosa bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa. Henüz dinlemedin benden türküler. Benim aşkım uymaz öyle her sasa. En güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa. Artık inan bana muacir kızı. Dinle ve kabul et itirafımı. Bu soğuk, bu mavi, bu garip sızı. Alev alev sardı her tarafımı. Artık inan bana muacir kız. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak. Anlarsın ölüler niçin yaşarmış.'' Yağmurlardan sonra büyürmüş başak, altın bilezikler, o ok kokulu ten, cevap versin bu kuş tüyüne, bir tüy ki can verir gülümsese, bir tüy ki kapalı geceye güne, altın bilezikler, o ok kokulu ten, monarosa. <laughs> Siyah güller, ak güller Gülcenin gülleri ve beyaz yatak Kanadı kırık kuş merhamet ister Ah senin yüzünden kana batacak Mona Rosa Siyah güller, ak güller Ulur aya karşı kirli çakallar Ürkek ürkek bakar tavşanlar daha Mona Rosa, Bugün bende bir hal var. Yağmur iri iri düşer toprağa. Ulur aya karşı kirli çakallar. Açma pencereni, perdeleri çek. Mona Rosa seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Mona Rosa, ben öteliyim. Ben bir deliyim Açma pencereni, perdeleri çek Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi Bende çıkar güneş aydınlığına Bir nişan yüzüğü, bir kapı sesi Seni hatırlatır her zaman bana Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi Zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte gurur Bir mumun ardında bekleyen rüzgar Işıksız ruhumu sallar da durur Zambaklar en ıssız yerlerde açar Ellerin, ellerin ve parmakları Bir nar Çiçeğine eziyor gibi Ellerinden belli olur bir kadın Denizin dibinde geziyor gibi Ellerin, ellerin ve parmakların Zaman ne de çabuk geçiyor bunu Saat on ikidir söndü lambalar Uyu da turnalar girsin rüyana Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar Zaman ne de çabuk geçiyor bunu Akşamları gelir incir kuşları Konarlar bahçemin incirlerine Kiminin rengi ak, kiminin sarı. Ah beni vursalar bir kuş yerine. Akşamları gelir incir kuşlar. Ki ben Mona Rosa bulurum seni. İncir kuşlarının bakışlarında. Hayatla doldurur bu boş yelkeni. O masum bakışlar su kenarında. Ki ben Mona Rosa bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa. Henüz dinlemedin benden türküler. Benim aşkım uymaz öyle her sasa. En güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa. Artık inan bana muacir kızı. Dinle ve kabul et itirafımı. Bu soğuk, bu mavi, bu garip Alev alev sardı her tarafımı Artık inan bana muacir kız Yağmurlardan sonra büyürmüş başak Meyveler sabırla olgunlaşırmış Bir gün gözlerimin ta içine bak Anlarsın ölüler niçin yaşarmış Yağmurlardan sonra büyürmüş başak Altın bilezikler o ok kokulu ten Cevap versin bu kuş tüyüne Bir tüy ki can verir gülümsese Bir tüy ki kapalı geceye güne Altın bilezikler o ok kokulu ten Artık inan bana muacir kızı Dinle ve kabul et itirafımı Bu soğuk, bu mavi, bu garip sısı Alev alev sardı her tarafımı Artık inan bana muacir kız Zaman ne de çabuk geçiyor ona. Saat on ikidir söndü lambalar Uyu da turnalar girsin rüyana Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar Uyu da turnalar girsin rüyana Zaman ne de çabuk geçiyor ona. Ellerim Ellerin ve parmakların Bir nar çiçeğini eziyor gibi Ellerinden belli olur bir kadın Denizin dibinde geziyor gibi Ellerin Ellerin ve parmakları Zambaklar en ıssız yerlerde açar Ve vardır her vahşi çiçekte gurur bir mumun ardında bekleyen rüzgar Işıksız ruhumu sallar da durur Zambaklar en ıssız yerlerde açar Yağmurlardan sonra büyürmüş başak Meyveler sabırla olgunlaşırmış Bir gün gözlerimin ta içine bak Anlarsın ölüler niçin yaşarmış Yağmurlardan sonra büyürmüş başak